Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişinin ikinci kısmıyla karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugün, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde toplar şeffaf tüplerde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Çok teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Milli Piyango çekilişinin ikinci kısmının kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Milli Piyango çekilişinin ikinci kısmında öncelikle ilk amorti çekilişini sıfır dört arası beşinci küreden, daha sonrasındaysa ikinci amorti çekilişini beş dokuz arası altıncı küreden yapacağız. Bilenler iki yüz T L'nin sahibi olacaklar. Daha sonra çekilişimize büyük ikramiye çekilişiyle devam edeceğiz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz ve bilenler tam yirmi milyon T L'nin sahibi olacaklar. Evet, çekilişimize başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilir. Ayrıca Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, şimdi sıra geldi çekilişimize. Çekilişimize başlamadan önce hemen stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz on sekiz on dördü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve çekilişimize ilk amorti çekilişiyle başlıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz.
Evet, ilk amorti çekilişini sıfır dört arası beşinci küreden gerçekleştireceğiz. Bilenler iki yüz T L'nin sahibi olacaklar. Herkese bol şans diliyoruz. bir. Evet, sıra geldi ikinci amorti çekilişine. İkinci amorti çekilişini beş dokuz arası altıncı küreden gerçekleştireceğiz. Bilenler iki yüz T L'nin sahibi olacaklar. Herkese bol şans diliyoruz. beş. Evet, amorti numaraları sizler için hemen bir kez daha tekrar edelim. bir ve beş. Evet, şimdi çekilişimize büyük ikramiye çekilişiyle devam ediyoruz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler yirmi milyon T L'nin sahibi olacaklar. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz efendim. üç, dokuz, üç, dört, iki, üç. Evet, makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaraları sizler için hemen bir kez daha tekrar edelim. üç, dokuz, üç, dört, iki, üç. Evet, çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Evet, bir sonraki Milli Piyango çekilişi dokuz Mart on yedi otuzda Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Ayrıca bu akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto yine Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.